Sunucu Ece Erken'in yedi ay önce nikah masasına oturduğu eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Acı haberin ardından Ece Erken'in yanına ilk giden isim bir süredir arasının açık olduğu Demet Akalın'dı. Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu önceki gece İstanbul Bakırköy'de balık restoranında uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Şafak Mahmutyazıcıoğlu dün memleketi Rize'de düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi. Ece Erken yedi ay önce evlendiği eşinin cenazesine elinde fotoğrafla geldi. Eşinin tabutuna sarılarak ağlayan Erken güçlükle ayakta durdu. Acı haberin duyulmasının ardından Ece Erken'in yanına ilk giden isim DemetAkalın oldu. Bir süredir ünlü sunucuyla küs olan DemetAkalın eşi Okan Kurt'la birlikte Ece Erken'in yaşadığı eve gitti. Bircan Bali konuyla ilgili olarak yılların küslüğü böyle bitti. DemetAkalın gerçek bir kötü gün dostu. Okan Kurt'la geldi. Ece'nin ayaklarının dibine sarıldı. Tir tir titriyordu. Tepsilerle yemekler gönderdi, helva dağıtmış, Kur'an okutmuş dedi. Ece Erken'in yakın dostlarından Alişan ve oyuncu eşi Buse Varol sosyal medya hesaplarında paylaştıkları mesajlarla başsağlığı dilediler. Alişan paylaşımında Allah rahmet eylesin, çok acı çok, gencecik yaşta, sabırlar diliyorum Ece ve yakınlarına. Mekanı cennet olur inşallah sözlerine yanıt verdi.